Yani transfer yapmaya gerek yok. Ben buradan diğer bütün kulüplere söylüyorum. Şampiyon belirlenmiş. Kimin ikinci olacağı, kimin üçüncü olacağı belirlenmiş bana göre. Ligden düşecekleri de belki kendilerince göre bence bellidir. Yani transfer yapmaya da gerek duymuyorum. Çünkü hedeflerimiz doğrultusunda her adım attığımız zaman engellerle karşılaşıyoruz. Şu anda Adana Demirspor Türkiye futbol kamuoyunun, futbol camiasının en çok severek izledikleri bir takım. Ama maalesef görüyoruz. Her maçta engelleniyoruz. Bir Antep maçımız var zaten, evleri şenlik. yedi dakika offside olan golü gole çevirmek için yedi dakika VAR'da uğraşıldı. O maçta dört dakika bir kırmızı kart pozisyonu vardı, on bir dakika. iki su molası, on değişiklik, verilen uzatma altı dakika arkadaşlar. Bunu da hepinizin takdirine bırakıyorum. Ama Merkez Hakem Komitesi artık bu işi kaldırma şansı yok. Önümüzdeki her maçta en ufak bir şeyde yine gündeme gelecek. Onun için burada Sayın Mehmet Büyükekşi'ye buradan tekrar söylüyorum. Nasıl diğer iki kurulda değiştirdiysen derhal ve ivedilikle bu, bu diğer kurulda değiştir. Çünkü gözümüze basa basa istedikleri gibi at koşturuyorlar. İşin özü bu. Allah yardımcımız olsun. Ama bir iddiamız, herhangi bir hedefimiz de yok. Aslında transfer yapmaya da gerek yok. Yapmaya da gerek yok. Yani eğer Türk futbolu böyle devam ederse daha da geriye gidecek. beş yüz milyon dolar yayın ihalesinden bugün yüz on dört milyona düşmüşsek bunu çok iyi irdelenmesi lazım, çok iyi araştırılması lazım. Yani orada herhalde yetmiş yedi numara galiba. Ee, bizim Gökhan Töre'ye küfür etmiş herhalde. O yüzden ortalık karıştı. Biz de Göksel Başkan'la indik. Ortalığı biraz yumuşatmak istedik. Neyse bir şey olmadan ayırdık. Ama arkadaşlar şuna bakmak lazım. Beşiktaş maçına girmek lazım. Beşiktaş maçında bir önceki sene Adana'daki maçı katleden Şansalan ve ekibi İstanbul'daki maçta, maça verildi. O maçta da yaşananlara baktığınız zaman üç tane penaltı ve bir tane kırmızı kart verilmedi. O Sivas Galatasaray maçının e, verilen golle ilgili gölgede bırakıldı. Ama böyle hiç gözümüze soka soka Merkez Hakem Komitesi gözümüze soka soka bir önceki yılın problem yaşadığımız hakemi aynı maça hiç maç verilmedi, veril, verilmemesine rağmen Beşiktaş Adana Demirspor maçına veriliyor. Şimdi Adana Demirspor Başakşehir maçına verirse yine sesimizi çıkarmayacağız. Başka bir maça verirse yine sesimizi çıkarmayacağız. Burada kesinlikle art niyet arıyoruz. Buradan Sayın Mehmet Büyükekşi'ye mesajım olsun. Güzel işler yapıyorsun, iyi niyetle çalışıyorsun. Disiplin kurulu, tahkim kurulu istifaya davet ettin, istifa ettiler. Şu dakikadan itibaren bu ligin doğru dürüst, adaletli gitmesini istiyorsan derhal ve ivedilikle M H K'nin istifasını istemesi lazım. Derhal ve ivedilikle. Şimdi bu maça gelirken Arda kardeşler atandığı zaman ben aradım federasyonu. Dedim ki ne yapmaya çalışıyorsunuz? Geçen sene yine bu statta yine olmayan bir VAR'dan çağrılarak olmayan bir penaltı yaratıldı. Ve o maçı da iki bir kaybettik. Bugün de bu maçı katletti Arda kardeşler. iki birden sonra eyyamcılık yaparak takdir haklarını bizden yana kullansa da dahil eyyamcılık yaptı. İlk yarıda bizim penaltı pozisyonumuz var. Buradan Sayın Çakar'a, Sayın Erman Toroğlu'na bir baksınlar ona. Eğer onda VAR çağırmıyorsa o pozisyonda bizim penaltı verilen baş şeyde çağrılmaması gerekiyor. Yani bizim başımıza bunlar geleceğini biliyorduk. Ben federasyonu arayıp bu maçla ilgili endişelerimizi dile getirdik ve maalesef aynısını yaşadık. Maalesef aynısını yaşadık.